Evet, şu anda Çıldır Gölü'nün üstünde yürüyoruz. Buzların üstünde. Çıldır Gölü Van Gölü'nden sonra ikinci büyük göl. Ardahan'a bağlı.
Tatlı Su Gölü.
Tatlısu Gölü 1959 metre rakımlı bir göl.
Yüksek.
Kışın 80 santime kadar göl donuyor, buz tutuyor. Muş daha doğrusu. Ondan sonra ne vardı başka? Kızaklarla burada kayabiliyorsunuz. Yani atlı kızaklara binebiliyorsunuz. Onlar kişi başı 40 lira. Gölün üstünde dolaştırıyorlar. Biz biraz yürüdükten sonra kızağa da binmeyi düşünüyoruz. Şu karşıda da sanırım şeyin içinden balık çıkartıyorlar. Oraya kadar gidelim mi? Şu karşı dağların eteğine kadar olan bütün yer göl şu anda ve donmuş vaziyette. Karşıda iki tane kişiyi görüyorum. Ağlarla balık çıkartan. Soğuk mu? Soğuk. Ama hani o kadar da şey değil yani, soğuk değil.
-7.
Eksi 7'ymiş şu anda. Eksi 7'deyiz, buzun üstündeyiz ve İzmir kadar üşümüyoruz. Yani çok güzel. Buradan gerçekten Türkiye'nin her yeri cennet, her yeri görülmesi gereken bir yer.
Çatlağı çeksene. Bak şöyle bir çatlak oluşmuş ve arada bak şey var. Perde var ya resmen.
Şöyle yerler.
Bak şu taraftan bir çek bak. Şu taraftan bir çek. Çok ilginç. Perde oluşmuş. Bloklar oluşmuş. Ne hali.
Bloklar değil mi? Buz blokları oluşmuş. Evet, Hande geliyor. Hande, aferin sana. <laughs> Süpersin.
Bir şey olmaz. <laughs> Ay çok kıskandım Hande şu anda.
Sallayınca bize şey diyor.
Ha?
Biz de buna binelim mi baş?
Tam 4 kişi dedi ablacığım.
4 kişi.
Evet.
He.
Ya çok yorma onu, yazık ya, kıyamam.
Yo bu buz ya hocam, yorulmaz bu. Şu an kendi peşine akıp gidiyor zaten.
Ha.
Kızakla yolculuğumuz başladı.
Hadi.
Ya çok güzel.
Evet Hülya Hanım, çok keyifli değil mi?
Çok güzel ya, gerçekten çok güzel.
Evet.
Harika.
İbrahim Bey, sizce durum nasıl?
Vallahi harika bir şey. Güzel bir deneyim.
Aynen.
İyi ki gelmişiz Mine.
Evet.
Çok güzel. Evet, Naz bizimle şimdi poz verdi. Dönüşe geçtik. Dönüyoruz şimdi. Adı Naz'mış. Kıyamam, çok güzel. Naz, kızım.
Bak karşıda da geliyor. Onları da çek. Karşıdan gelen de çek.
Şu gelenler bizim grup.
Onlar da bizden.
Hey!
Yarışa var mısınız yarışa?
Çok teşekkürler. Çok sağ olsun.
Rica ederim hocam, buyurun.
Sağ olasın kardeşim.
Rica ederim hocam. Şuradan bir tanesini aldı. Hocam eldiveniniz düşmüş buraya.
Ha, benim o. Naz, teşekkür ederiz Naz. Tamam mı? Ay kuzum. Oy oy oy.
Öyle mi?
Çok tatlısın, çok tatlısın. Bir de burnunu seveyim.
Sağ ol İbrahim.
İbrahim çok teşekkür ederiz. Kuzu.
İyi, hadi o zaman şey yapalım.
Tamam. Oy oy oy. İbo sevdim Naz'ı, bak çok güzel. Siz çok mu süslüsünüz?
Kaymakamın kızları, kaymakamın kızları, nazları çoktur bizde nazları.
Hoş geldiniz. Neymiş bunlar? Bir tane okuyalım. Hadi bakalım. Ya buzdan şu anda sesler geliyor. Genleştiği için patlama sesleri geliyor. O da böyle top atışına falan benziyor. Pat pat ses geliyor. Bakalım.
O çatlama sesi biliyor musun?
Evet.
Güneşten çatlama sesleri.
Yok, güneşten değil. O da var da bu şey dondukça buz genleşiyor, sığmıyor, patlatıyor.
Yani ısı değişikliğinden diye düşündüm ben.
Genleşiyor. Yok, ısı değişikliği o da var ama bu daha çok su hani buz haline geçince şey oluyor, genleşiyor ya.
Sabahleyin orada böyle ritmik sesler duyarız. Onu
Buldum o seslerin. Şimdi buz...
donar.
Hayır hayır, hiç üşümedim. Buzlar şimdi göle sığamıyor, böyle hani derler ya, kabına kacağına sığamıyor. Sığamadığı için pat pat sesler geliyor. Ve şu yerdeki çatlaklar da ondan kaynaklanıyor.
Film izlemiştik. Çok korkunç bir şey. Böyle rüzgar gibi geliyor şey. Donma rüzgarı.
Evet, şimdi Çıldır'dan ayrılıyoruz. Muhteşem görüntüler. Aklımız sende kalacak Çıldır. Hoşça kal. Görüşmek üzere.